Dostlar merhaba. Hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, yeni nesil AYT konu anlatımlarına devam ediyoruz. Geldik hikaye ünitesine. 38. dersteyiz dostlar. Bu dersimizle birlikte artık hikaye, hikaye türleri, dönem dönem hikaye özellikleri, sanatçı eser çalışmalarına başlayacağız. Ücretsiz PDF yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlarım. Oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen dersimize başlayalım. Tabii önce mini bir sözlük nakşedeyim size. Emosyonelizm ne demek? Sanat ve edebiyat eserlerinde duyguya önem veren estetik anlayış. Empresyonizm yani izlenimcilik, sembolizmin benzeri olan bir edebiyat akımı, 19. yüzyılın sonlarında doğan, dış dünyanın bıraktığı etkileri, izlenimleri olduğu gibi yansıtmaya amaçlayan edebiyat akımı. Enel Hak, halk edebiyatında tasavvufta görmüştük değil mi? Ben Tanrıyım anlamına gelen Enel Hak, evrendeki tüm varlıkların bir ve bütün olduğuna inananların, Tanrı'yı gönüllerinde, kendi benliklerinde duyumsayanların, özellikle tasavvuf ulularının kullandığı bir sözcük. Entizm yani içtenlik, insan ruhunun gizli sırlarını içtenlikle anlatma eğilimi. Bu sanat anlayışına sahip edebiyatçılara da entimist adı veriliyor dostlar. Dikkat. Haydi dersimize başlayalım. Şimdi dostlar, metinler öğretici metinler ve sanatsal metinler olarak ikiye ayrılıyordu. Hikaye dediğimiz tür ise olay çevresinde gelişen metinlerde, özellikle anlatmaya bağlı metinler grubunda yer alır. Diğer bir adı da öyküdür, unutmayalım. Tanımı nedir? Yaşanmış ya da yaşanılabilir olayların kişi, yer, zaman ve şahıs kadrosu unsurlarıyla anlatılan kısa edebi türe hikaye, uzununa ise roman denir. Zaten roman türünün küçültülmüş kopyası denmesinin sebebi de budur. Yani hikaye ve romanın tanımı aynıdır. Sadece sonunu değiştiriyorsunuz. Uzun edebi türe roman, kısa edebi türe hikaye denir. Öykünün en temel özelliği kısa şekilde kaleme alınan bir olay yazısı olmasıdır. Ki daha sonra durum yazıları da oluşacak. Öykülerde olay tektir, iç içe geçmiş olaylar vesaire yoktur. Batılı anlamda hikaye, öykü edebiyatımıza tanzimatla birlikte girmiştir ama hikaye anlatma daha önceleri de elbette edebiyatımızda vardı. Örneğin İslamiyet öncesine baktığımızda destanları ve masalları görüyoruz. İslamiyet'in kabulünden sonra Dede Korkut hikayeleri ve halk hikayelerini, divan edebiyatındaki mesnevileri görüyoruz. Ancak batılı anlamda hikayeler elbette Tanzimat dönemiyle birlikte edebiyatımıza girmiştir. Bunları unutma demişiz. Dünya edebiyatında ilk hikaye Boccaccio'nun Decameron adlı eseridir. Bizim edebiyatımıza geldiğimizde aşama aşama gidiş söz konusu. Örneğin Giritli Aziz Efendi'nin muhayyelatını en tepeye yazmamız lazım. Çünkü bu modern hikayeye geçiş özelliği gösteren bir eserdir. Bu eserde bir yandan masal, öte yandan hikaye özelliği gösteren Binbir Gece türünden masalları benimsemiş bir anlatım görüyoruz dostlar. Dolayısıyla modern hikayeye geçişi sağlayan önemli bir eserdir. Sonrasında Emin Nihat'ın Müsameretnamesi ilk hikaye denemesi olarak kabul edilir. Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayet adlı eseri ilk hikaye örneği olarak kabul edilir. Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri batılı anlamda ilk teknik hikayeler olarak kabul edilecek. Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin'le birlikte ise hikaye artık bağımsız bir edebi tür olarak ele alınmış olacak. Zira Ömer Seyfettin'e gelesiye kadar hikaye romana geçişte hep bir basamak olarak görülmüş. Hiçbir sanatçı hikayeyi tek başına ele almamış. Hikaye yazdıysa yanına roman da koymuş, şiir de koymuş vesaire. Ama Ömer Seyfettin hikayeciliği meslek haline getirmiş ilk sanatçıdır. Kısacık hayatına 140'tan fazla öykü sıkıştırmış çok önemli bir isimdir. Hikaye için unutmayalım dostlar. Şimdi hikayenin bölümleri: giriş yani serim, gelişme yani düğüm ve sonuç yani çözüm bölümü. Yani klasik bir kompozisyon yazısına benzetebiliriz. Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşuyor. Hikayede bunların adı serim, düğüm, çözüm olarak adlandırılır. Unutmayalım dostlar. Hikayenin unsurları nelerdir? Kişi, mekan yani yer, zaman ve olay. Anlatıcı, bakış açısı, çatışma da diğer unsurları belirleyecek. Kişi dediğimiz yani şahıs kadrosu hikayede yer alan kişilerdir. Bunlar karakter ya da tip özelliği gösterir. Karakter dediğimiz kendine has özellikler gösteren bireylerdir. Olaylar karşısında hep farklı davranırlar. Kendine has özellikleriyle diğer insanlardan kolaylıkla ayırt edebiliriz. Örneğin Robin Hood mesela bir karakterdir. Kendine has özellikleri vardır. Tip ise toplumun bir kesiminin özelliklerini üzerinde taşıyandır. Kendine has özellikleri yoktur. Karakter dolayısıyla daha derindir. Tip ise daha yüzeysel ve daha geneldir dostlarım. Tipe örnek verecek olursak rahmetli Kemal Sunal'ın canlandırdığı Şaban, değil mi? Bir tiptir. Köyden kente göç etmiş saf Anadolu köylüsünün temsilidir. İşte Şahan Gökbakar'ın canlandırdığı Recep İvedik bir tiptir. İşte o Nobran tipi temsil eder. Tanzimat döneminde yazılan hikayelere baktığımızda oradaki kişilerin de birer tip olduğunu görüyoruz dostlar. İşte batılılaşmayı yanlış anlamış tip gibi tipler o dönem hikayelerde karşımıza çıkıyor. Daha sonraları yazılan öykülerde biz karakter özelliği taşıyan kişiler göreceğiz. Mekan yani yer, hikayede yer alan olayın geçtiği mekandır ve genellikle de mekan sayısı çok değildir. Çünkü hikayede zaman aralığı oldukça dardır. Dar olan bu zaman aralığında mekan sayısı da haliyle sınırlı olacaktır. Zaman, hikayede yukarıda anlattıklarımızın tamamı zaman içinde geçerli. Niye? Çünkü romana göre daha kısa bir zaman diliminden bahsediyoruz. Dolayısıyla karşımızda kısıtlı bir zaman söz konusu. Olay ise hikayenin bel kemiği ama yine romanda olduğu gibi birden fazla olay, iç içe geçmiş olaylar söz konusu olamaz. Anlatıcı Anlatıcı dediğimiz zaman hikayeyi bize anlatan kişi aklımıza gelmelidir. İki şekilde anlatıcı var. Bunlardan biri birinci kişi ağzıyla konuşur. Ben yaptım, ben gittim, ben geldim şeklinde. Diğer bir anlatıcı ise üçüncü kişi ağzıyla konuşur. O geldi, o yaptı, yapıyor, yapacak şeklinde. Yani hangi zamiri kullanıyorsan cümlelerde o anlatıcı kişi hakimdir diyeceğiz. Bir de bakış açısı var. Üçe ayrılır dostlarım. Kahraman, ilahi ve gözlemci. Kahraman bakış açısı birinci kişili anlatımla karşımıza çıkar. Geldim, gittim, okudum, yazdım, yazacağım, yazıyorum gibi. Olaydaki kahramanın bizzat kendisidir bize o anlatımı yapan kişi. Dolayısıyla biz cümlelerde eğer ben zamirini görüyorsak, ben zamirini kullanıyorsak birinci kişi ağzının kullanıldığını görür ve orada bakış açısının kahraman bakış açısı olduğunu kolaylıkla anlarız. İkinci bakış açısı ise gözlemci bakış açısıdır dostlarım. Uzaktan bir gözlemci olarak hikayeyi bize anlatır. Burada anlatıcı üçüncü kişi ağzıyla konuşur. Okuyor, okuyacak, okudu gibi. Üçüncü bakış açısı ise ilahi bakış açısıdır. Burada da üçüncü kişi ağzı kullanılır. Dolayısıyla gözlemci bakış açısıyla ilahi bakış açısını birbirine karıştırmamalıyız dostlarım. Şimdi ilahi bakış açısında anlatıcı her şeye hakimdir. Örneğin Eyüp Hoca ders anlatırken Ahmet akşamki maçı düşünüyordu. Bu anlatıcı bunu nereden bilecek? Eğer ilahi bakış açısına sahipse, yani Tanrı gibi her şeyi biliyorsa biz buna ilahi bakış açısı ya da hakim bakış açısı diyoruz. Ama gözlemci sadece gözlemlediğini bize aktarır ama gözlemlediğini aktarırken elbette yorum da yapabilir. Ancak onun o yorumlarını ilahi bakış açısıyla karıştırmayalım sakın. Örneğin Eyüp Hoca ders anlatırken öğrenciler sanki ders anlatılmıyormuş gibi hareket ediyordu. Ders anlatılmıyormuş gibi. Bu gözlemcinin bir yorumudur sadece. Dolayısıyla bunu ilahi bakış açısıyla karıştırmamamız gerekiyor. Peki çatışma nedir? Hikayede bir başka önemli unsurdur. Çatışma olayın çıkış noktasını oluşturur. Çatışmada ortaya konulan zıtlık sayesinde olaylar ilerler ve hikaye tamamlanır. Peki gelelim hikaye türlerine. Şimdi dostlarım siz durum öyküsü Çehov tarzı, olay öyküsü Maupassant tarzı biliyorsunuzdur. Bunlara ek olarak ben burada size ben merkezli öyküyü ve küçürek öykü yani minimal öyküyü de anlatmak istiyorum. Olay öyküsü diğer bir adı klasik öykü. Niye? Çok eski bir anlatım tarzıdır bu. En eski metinlere bakın. En eski metinlerden beri hep olay merkezli bir anlatım görürsünüz. Bu bakımdan klasik öykü olarak da adlandırılır. Burada olay zinciri, kişi, zaman, yer ögesi çok önemlidir. Olaylar serim, düğüm, çözüm şeklinde bize aktarılır. Olaylarda mantıklı bir sıralama söz konusudur. Düğüm bölümünde bir merak ortaya konulur. Sonuç bölümüne gelindiğinde ise katil uşak çıkar. Yani beklenmedik bir tarzda olay bitirilir.
Dünya edebiyatında bu türün öncüsü Maupassant'tır dostlarım. Şurada resminde gördüğünüz arkadaş. Bizim edebiyatımıza baktığımızda ise kodlamasıyla verelim. Bir olay oldu, sen de seyrettin Ömer diyelim. Ömer Seyfettin'i buradan hatırlayalım. Onun dışında Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip adı var. Daha bir sürü ismi olay öykücüsü olarak sıralayabiliriz. Durum öyküsü ise modern öykü olarak adlandırılır. Çünkü çok yeni bir tekniktir olay öyküsüne göre. Burada anlatılanlar olaya dayanmaz. Böyle merak ögesi falan söz konusu değildir. Yazar günlük hayattan bir kesit sunar ya da bir insanlık durumunu bize aktarır. Yani bir adamın evden çıkması, yoldan karşıdan karşıya geçerken arabanın çarpması ve ölmesinin anlatılması bir olay öyküsü ise, adamın yerde yatarken bir çocuğun ona uzun uzun bakması ve çocuğun bakışlarının anlatılması durum öyküsü olarak adlandırılabilir dostlar. Bu öykülerde kişisel ve sosyal düşünceler, duygu ve hayaller ön plana çıkar. Bunları unutma demişiz. Dünya edebiyatında bu türün öncüsü Çehov'dur. Zaten Çehov tarzı olarak da adlandırılıyor. Bizim edebiyatımıza baktığımızda Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, Oktay Akbal gibi isimler söz konusu. Gelelim ben merkezli öyküye. Durum öyküsüne çok benzer ancak burada yazar kendi ruh hali ve hayal dünyasını bizimle daha çok paylaşır. Bu hikayede olaylar kahraman anlatıcı bakış açısıyla verilir. İşte bu noktada hikayenin ana kahramanı esasında yazarın kendisidir dostlarım, unutmayalım. Bu türün kurucusu işte şurada resmini gördüğünüz Franz Kafka'dır. Bizim edebiyatımızda ise ilk örneklerini Haldun Taner vermiştir. Onun dışında Bilge Karasu, Oğuz Atay, Nezihe Meriç de bireyi birey olarak ele alan ben merkezli hikayeler kaleme almıştır. Peki gelelim minimal öykü ya da küçürek öykü. Hikayenin bir alt türü olan küçürek hikayede metin oldukça kısadır. Küçürek hikayenin tanımı ve özellikleri hakkında çok da çeşitli görüşler söz konusu. Bu tür hikayeler 750 kelimeden az olan hikayelerdir. Hatta tek cümlelik hikayelerden bile bahsedilebilir. Küçürek hikayede hacminden dolayı hikayenin unsurlarıyla ilgili öyle çok detaya, ayrıntıya girilmez. Şiirde olduğu gibi yoğun ve imgesel bir anlatım söz konusudur. Hikayede verilmeyenlerin okur tarafından tamamlanması beklenir. Yani okur birazcık bu noktada aktiftir dostlarım. Küçürek hikayeler insan yaşamından dondurulmuş kısa anlar, yaşanmış küçük olaylar, anekdotlar, kurulan düşlerden birisi, bir monolog, bir içsel konuşma olarak okuyucunun karşısına çıkar. Bu tür hikayelerde de diğer hikayelerde olduğu gibi insana özgü gerçekler tematik yapıyı oluşturur. Bireyselleşme, yalnızlık, yabancılaşma gibi. Küçürek hikayelerde çok küçük bir olay ya da bir durum anlatıldığı için şahıs kadrosu, zaman ve mekan gibi yapı unsurları oldukça sınırlı. Küçürek hikayede anlam anlatılan da değil, anlatılmayan da gizlidir. Yani okurun ne çıkardığı çok önemlidir. Bu yüzden yoğun, dolaylı anlatıma, sembolizme fazlasıyla yer verilir minimal öykülerde.
Bunları unutma demişiz. Küçürek hikayenin dünya edebiyatındaki önde gelen isimleri Julio Cortázar, Dino Buzzati, Franz Kafka, Oscar Wilde gibi isimler. Bizim edebiyatımıza baktığımızda Ferit Edgü, Sevim Burak, Necati Tosuner, Refik Algan, Tezer Özlü, Hulki Aktunç, Hürriyet Yaşar, Küçük İskender, Haydar Ergülen gibi isimler karşımıza çıkıyor. Gelelim hikaye ve romanda anlatım tekniklerine. Tabii bu anlatım teknikleri romanda da yer aldığı için böyle bir başlık uygun gördüm. Yoksa ünitemiz hikaye ünitesi. Anlatma, gösterme, iç konuşma, iç çözümleme, bilinç akışı, diyalog, özetleme, tasvir, geriye dönüş, montaj gibi anlatım teknikleri söz konusu. Anlatma tekniği tahkiye de denilir dostlar. En eski anlatım tekniğidir. Anlatıcı tarafından olayın aktarıldığı bir anlatım tekniği. Okuyucu olayları ve durumları ancak anlatıcının aktardığı kadarıyla bilir. Yani olay ve ile okuyucu arasında bir anlatıcı bulunmaktadır. Tüm dikkatler anlatıcının üzerindedir. Gösterme tekniği ise olaylar okuyucuya bir aracı tarafından değil, direkt sunulur. Anlatıcı olay ile okur arasından bizzat çekilmiş olur. Okuyucunun tüm dikkati artık olaylar üzerindedir. Unutmayalım dostlar. İç konuşma tekniği olayların merkezinde yer alan karakterlerin duygu ve düşüncelerin bizzat karakter tarafından anlatılması tekniğidir. Bu teknikte kahramanlar kendi kendine konuşuyor gibidir. İç konuşma ile karakterin duygu ve düşüncelerini okuyucu bunları net bir şekilde görebilmektedir. Anlatıcı aradan çekilir, anlatım birinci ağızdan yapılır. İç çözümleme tekniği burada İç konuşmada olduğu gibi bu teknikte de karakterin duygu ve düşünceleri okuyucuya aktarılır. Ancak buradaki temel fark bu duygu ve düşünceler anlatıcı tarafından yani üçüncü ağızdan yapılır. Yani şunu demek istiyoruz. İç konuşma tekniğinde birinci anlatım söz konusuyken iç çözümleme tekniğinde üçüncü kişi ağzı kullanılır. Burada hakim bakış açısı yani tanrısal bakış açısı söz konusudur dostlar. Gelelim bilinç akışı tekniğine. İç monoloğa çok benzer ama ayrılan bir yanı var dostlar. Bu teknikte karakterin iç dünyası tüm boyutlarıyla okuyucunun karşısındadır. İç çözümlemede olduğu gibi, iç konuşmada olduğu gibi böyle mantıksal bir sıralama yoktur. Hızlı ve düzensiz bir şekilde kafadaki her şey anlatılır. Yani böyle mantık dışı bir oradan bir oradan bir oradan, yani kafamızın içi nasılsa o şekilde bir anlatım söz konusudur. Anlatıcı aradan çıkar, bu akışı karakterin kendisi bizzat kendisi yapar. Bu anlatımı biz adeta sayıklama şeklinde özetleyebiliriz. Yani hasta birinin sayıkladığını düşünün. Bir oradan konuşur, bir oradan konuşur, bir oradan konuşur değil mi? İşte bilinç akışı tekniği de tam olarak budur dostlar. İfade edilenler arasında mantıki bir bağ olmayabilir. Diyalog tekniği adı üstünde edebi eserde yer alan kişilerin karşılıklı konuşmalarıdır. Kahramanlar arasında bir iletişim sağlanır böylece. Böylelikle karakterlerin birbirleriyle olan çatışmalarını ve düşüncelerini okuyucu anlayabilir.
Özetleme tekniği ise yine adı üstünde roman ve hikayelerde sıklıkla başvurulan tekniklerden biri. Böylelikle olaylar dağılmadan özet bir şekilde okuyucuya sunulur. Tasvir, betimleme, okuyucunun zihninde resim yaratmaya çalışan bir anlatım tekniği. Özellikle romantizm akımıyla birlikte çok kullanılmış bir tekniktir. Hatta romantikler bu olayı birazcık abartıyorlar. Yani o betimleme olayı sayfalarca sürebiliyor. Geriye dönüş tekniği ise romanlarda veya öykülerde şimdiki zamanda akıyor gibi görünse de bu teknikle birlikte geçmişe gidilir. Kişiler, olaylar, mekanlar hakkında daha detaylı bilgi verilirken bu teknikten yararlanılır. Pastiş, diğer bir adı öykünme, sanatçının kendi eserini başka eserleri taklit yoluyla yazması, yeniden kurmasıdır. Direkt bir kopya olmayan ama başka bir sanat eserinden ödünç alınan tarz ve elemanlar kullanılarak yapılan bir sanat eseridir. Pastiş yaparken orijinal eseri doğrudan kullanmaz, tamamen taklidini yaparsınız. Yazar daha önceden yazılmış bir metni yeniden ele alır. Parodinin aksine pastişler her zaman asıl metni gülünç hale getirmeye çalışmazlar. Bu yönüyle de parodiden ayrılır. Pastişler de komik olabilir ama taklit edilen orijinal eser komedi olmadıkça güldürmeyi asla hedeflemezler dostlarım. Gelelim parodiye. Ciddi sayılan bir eserin bir bölümünü veya bütününü alaya alarak biçimini bozmadan ona bambaşka bir özellik vererek biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etki ortaya çıkaran bir oyun türüdür. Edebiyat alanına uygulandığında bir metni başka bir amaçla kullanmak ona yeni bir anlam yüklemektir. Parodi daha ciddi tarzdaki bir metin, tür ya da söylemin daha komik tarza dönüştürülmesi işidir denilebilir. İroni, ironik yaklaşım. Burada yazarlar gerçeğe vurgu yaparak sarsıcı bir etki yapmayı hedefliyorlar dostlar. Unutmayalım. İroni, mimik, jest ve tonlama ile söylenmek istenen şeyin altını dolaylı yoldan çözer. İroni bir zeka ürünüdür ki yaptığınız ironiyi anlayabilmesi için kişinin onun da birazcık zekaya sahip olması gerekir. İronik anlatımın bir başka ögesi de eleştirel bakıştır. Unutmayalım. Leitmotiv tekniği, bunu lokomotiften hatırlayabilirsiniz. Nasıl ki arka arkaya vagonlar sıralanır. Burada da aynı sözcüğü tekrarlama durumu söz konusu. Edebiyata müzik alanından geçen bir terimdir dostlar. Müzikte o tekrarlanan nakaratlar diye adlandırılabilir. Edebiyatta ise bu özellikle roman ve hikaye sanatında sıkça kullanılan bir anlatım tekniği. Roman ve hikayenin değişik bölümlerinde çeşitli nedenlerle tekrarlanan ifade kalıbıdır dostlarım. Unutmayalım. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.